Şimdi bazen geliyor kardeşlerimiz, diyorlar ki ya Serkan kardeşim, bana öyle bir nasihatta bulun ki o aklıma geldiği zaman günahlardan çekineyim. Yani öyle bir şey olsun ki sürekli zihnimde o olsun ve Allah'tan korkayım. İşte bugün onu konuşacağız. İşte bu sorunun cevabını dedik ki gidelim. Önceden bu soruyu soranların ve belki de cevabı alamadan gidenlerin olduğu yerde cevaplayalım. Yani mezarlıkta. Belki de onlar da böyle sordular, değil mi? E biz ahiretimizi ne surette kurtaracağız? Çünkü ölüp gideceğiz. Bize bir nasihatta bulun diye gittiler. Birilerinden bu soruların cevaplarını aradılar. O yüzden cazibedar bir fitne içinde bulunan ve aklını kaybetmeyen bazı gençlerle karşılıklı bir konuşma yapacağız bugün. Ama burada dikkat çeken bir mesele var. Cazibedar bir fitne ne demek? İşte diyor ki bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar levhiyat, o cazibedar günahlar ve hevesatın hücumları karşısında nefsimizi kendine çeken, o nefsani isteklerimizi, o heveslerimizi günahların içine çeken hadiselerin hücumu karşısında ahiretimizi ne surette kurtaracağız diye soruyorsunuz. Ben de soruyorum ve cevabını arıyoruz. Ama ve lakin bir kelime vardı orada. Cazibedar bir fitne, kendine çeken, cazip gelen, insanı cezbeden, yanlış olduğunu bildiğin halde o rüzgara kapılıp onun kapısına gitmen. İşte bu şeye benziyor aslında. Evlerinizde vardır böyle, bazen görmüşsünüzdür. Tavandaki avizenin etrafındaki, öyle söyleyeyim, sineklerin, evde bir arı kelebek varsa sürekli o ışığa çarpıp geri gelmesi ve tekrar çarpıp tekrar geri gelmesi, en sonunda ölmesi. Yani aslında orada kuvvetli bir ışığın yanında çok kuvvetli, yüksek derecede bir ısı var. Genelde o ampullerde, hani eski tip ampullerde yüzde beş ışıktır, enerji olarak verir, yüzde doksan beş ısıdır. Elinle ampulü sökemezsin yani, bu kadar sıcaktır. İşte ona kelebek çarpıyor, yanıyor, geri kaçıyor. Tekrar çarpıyor, yanıyor, geri kaçıyor. Ölene kadar ona gidip kendini vuruyor. İşte bizler de aynen öyleyiz. O günahlar bizi öyle kendine cezbediyor ki, yanlış olduğunu bildiğimiz halde, aklımız bunu yapma, üzüleceksin, perişan olacaksın, vicdan azabı çekeceksin dediği halde ve aynı şekilde kalbin bak pişman olmuştun, yine pişman olacaksın dediği halde o günahlar bizi kendine öyle bir çekiyor ki Aklın ve kalbin önüne hisler maalesef perde oluyor. Nefsimize düşkün olduğumuz için de en büyük mesele olan bizi bekleyen bir hesap gününün olduğunu unuttuğumuzdan dolayı, Cenab-ı Hakk'ın bizi gördüğünü unuttuğumuzdan dolayı hiçbir şey yokmuş gibi o günahlara dalıyoruz ve belki de keyifli şekilde güle güle, oynaya oynaya ahiretimizi kaybediyoruz. O yüzden daha aklını kaybetmeyen kardeşlerimle böyle bir sıkıntıya kendi adıma ve sizin adınıza bir çare aramak için gelin beraber okumaya devam edelim. Şimdi böyle bir durumda Bediüzzaman'a soruyorlar ya, acaba nasıl bir cevap veriyor? Saatlerce nasihat eder diye bekliyorsun değil mi? Bir cümle söylüyor. Diyor ki kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek. Hristiyan da olsa, Yahudi de olsa, ateist de olsa, Müslüman da olsa ölecek. Kabir var ve oraya girilecek. Oraya girmek için de üç yol ve üç tarzdan başka yol yok. Onlar ne? İmanlı şekilde gitmek. Ve imanlı olduğu halde ya da imanlıyım deyip gafletle gitmek. Diğeri de imansız bir şekilde gitmek. Nereye layıksın ve hangi yoldan gidiyorsun? Lütfen kendine bunu sor. Ben şunu hatırlatmak istiyorum. Diyor ya, kabir var, hiç kimse inkar edemez. Direkt meseleye ölümle girmiş. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, lezzetleri acılaştıran ölümü sıkça anın diye. Ve Cenab-ı Hak demiyor mu? Siz nerede olursanız olun ölüm sizi bulur. Sağlamlaştırılmış kalelerde ve burçlarda olsanız dahi ölüm sizi bulur. Nisa suresi. Demek ki böyle bir hakikat var. Kaçamadığımız bir gerçek var. İşte buradakiler gibi. Binlerce planlarımızla beraber gömüleceğiz. Binlerce günahlarımızla beraber de gömüleceğiz. Ve hiç ölümü hayal etmediğim bir anda gelecek belki de o ecel celladı. İşte burada bizim yapmamız gereken mesele ne? Yani bir dar ağacı kurulmuş. Dar ağacı kurulduğunu düşünsene ve herkes sırasını bekliyor. Yüzlerce insan var, sırayla ileride bir dar ağacı kurulmuş, sırası gelen oraya asılmaya gidiyor. Ve kimse sağa sola kaçamıyor. Eller ayaklar bağlanmış bir şekilde. Geriye gidiş yok. İdam sehpası orada gel, gel diye seni çağırıyor. Ve ama şöyle bir şey var. Etrafta nefsinin hoşuna giden ve ulaşamadıklarına burada ulaşabilirsin. Her şey var etrafta. Bütün o günahlar, o levhiyatlar hepsi her yerde. Ve o idam sehpasına giderken onlara el uzatabilir misin? Onlara el uzatsan dahi, onları elde etsen dahi idam sehpasına giderken O lezzetlerin sana elem vereceğini bilmen sana lezzet verir mi? Onlara ulaşabilir misin? Onlara el uzatır mısın? İşte biz bu dünyada aynen bu şekildeyiz. Bir dar ağacı kurulmuş, sağdan soldan acziyet ve fakriyet cihetiyle yaralar almışız. Manevi sıkıntılar içinde hala ebedi hayatını kaybedeceğin bir yolda o dar ağacına, idam sehpasına giderken sağda solda ebedi hayatını kaybettirecek günahları eline atıyorsun. Akıllı bir insan bunu yapar mı? İşte o yüzden bugün aklını kaybetmeyen gençlerle konuşacağız. İşte o cazibedar fitnelerden kurtulmanın çaresi ölümü hatırla diyor. Ölümü hatırla, ölümü düşün. Kabir var. Hiç kimse inkar edemez. Allah inşallah onun idrakında olmayı bizlere nasip etsin. Böyle üç yol var dedik. Peki Müslüman kardeşlerin de bu üç yolu biliyorlar ve bildiklerinin halde neden yokmuş gibi yaşıyorlar? Hiç kendine sordun mu Alperen? Deve kuşu gibi olduğumuzdan olmasın. Deve kuşunun bir özelliğini anlatıyor ya. Hani işte avcıyı gördüğü zaman ne yapıyor deve kuşu? Başını kuma sokuyor. O avcıyı görmediği için o da zannediyor ki avcı beni görmüyor. Halbuki koca gövde dışarıda, avcı onu avlıyor. İşte biz de aynı öyle davranıyoruz. Gerçekleri bildiğimiz halde dünya işleri ve dünya meşguliyetleri ve dünyanın lezzetleri kumuna başımızı gömdüğümüz için o eğlenceler içindeyken ölümü unutuyoruz, ölümü görmüyoruz. Ve zannediyoruz ki ölüm de bizi görmeyecek. Halbuki en unuttuğun anda gelecek ölüm. Doğru mu kardeşim? Bütün insanlığın meselesi aslında bu hadiseden kurtulmak, değil mi? Yani kabri kendisine hayırlı bir kapı eylemek. İşte o yüzden de insan buna göre yaşaması lazımken az önce en başta bahsettiğimiz hadiseler yüzünden, o günahlar yüzünden bundan mahrum kalıyor ve sadece dilinde ahiret var deyip ebedi hayatını kaybedeceği yollara giriyor. Diyor ki madem ihtiyarlık, hastalık, musibet ve her tarafta böyle vefiyatlar, böyle ölümler o dehşetli elemi deşiyorlar ve ihtar ediyorlar. Elbette o ehli dalalet, o günahlara düşkünlüğüyle yaşayanlar, yasak zevk ve eğlencenin peşinde koşanlar, yüz bin lezzeti ve zevki alsa da yine o manevi bir cehennem kalbinde yaşar ve yakar. Fakat pek kalın olan gaflet sersemliği muvakkaten geçici olarak onlara hissettirmez. İşte yasak zevk ve eğlenceler insana vazifesini unutturabiliyor. Ve bu yüzden de genç kesim Allah'ı hatırlatan hadiselerden uzak kalmak istiyor. O vicdani sorumluluktan kurtulmak için bunlara dalmak istiyor. Yani bu yüzden de İslamiyet'ten uzak bir şekilde peygamberi ve Allah'ı inkar ederek yaşıyor. Çünkü neden? Özgürlüğünü kısıtlayan bir şey olarak görüyor. Bizleri de öyle görüyor. Adam bizi gördüğü zaman kanal değiştiriyor değil mi? Biz onun önüne çıktığımız zaman. Çünkü niye?
Adama vicdan azabı oluyoruz. Yani manevi olarak kalbinde bu dünyada Allah'a inanmıyorsa veyahut kabre doğru giderken günahlardan kaçınmıyorsa o manevi cehennemi bu kalbinde yaşar diyor. Allah öyle olanlardan eylemesin bizi. Çünkü şöyle bir durum da var. Hani asrın hastalığı ya, ben de herkes gibiyim diyor ya adam. İşte o yüzden diyor ki hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Musibetlerde beraber olmak denen teselli kabrin kapısında söner, beş para etmez. Tek başına gideceğini bil ve kabre öyle hazırlan.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz.
Görüşleriniz için yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarımız için kanalımıza abone olun.